Adria Türkiye'den herkese merhaba. Bu videoda biraz karavanlarda kullanılan 3 sistem buzdolaplarına değinelim istedik. Öncelikle 3 sistem buzdolaplarının arkasında genelde 2 tane menfez oluyor. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda. Aşağıdakini açıp tırnakları var. Şurada. Şu tırnaklardan dışarıya doğru alıyorum. Alt tırnaklardan çıkartıp arka taraftaki yanma odasını temizlemek zorundayız. Burayı ya vakumlayacağız elektrik süpürgesiyle ya da bir hava tutarak mutlaka burayı börtü böcekten uzak tutmaya çalışacağız. Şuradaki tırnaklara denk gelecek. Alttan yukarıya doğru. Bakın. Sonra da kontrolünü sağlayacağız. Üst menfezle ilgili söylememiz gerekenler, buradaki yanma odasının bacası hemen yukarıda. Çok yüksek sıcaklıklarda ya üst menfezi çıkartıyoruz ya da buraya çok yüksek sıcaklıklarda kullanılacaksa bir fan takarak bunu absorbe etmiş oluyoruz. Şimdi içerideki duruma bir göz atalım. İç kısma geldiğimizde bütün dolaplar için aynı. Açması, kapatması bu şekilde. Evdeki buzdolapları gibi değildir. Mutlaka bir kere itip tamamen kapandığından emin olmak gerekir. Kullanmadığımız zamanlarda mutlaka kapısını açık bırakmanızı öneririz. İçerisi sıcakken çok fazla açıp kapattığımızda bu alüminyum kısımda bir buzlanma gerçekleşir. Buzlanmayı absorbe etmek için kapısını açık bıraktığımda, enerjiyi de kestiğimde buradan eriyen su direkt şuradaki giderden dışarıdaki menfezden dışarıya tahliye olur diye dipnotumuzu düşelim. Bir de dikkat etmeniz gereken şey, buradaki soğutma alanını tamamen yukarıya kadar değil, şöyle bir dört parmak kadar üzerinde hava boşluğu bırakacak şekilde buraya yükleme yaparsanız gıdalarınızı gayet güzel soğutur. Bir diğer konu ise mutlaka ve mutlaka bu evdeki buzdolapları gibi ağır değil, biraz hafif bir malzemeden yapıldığı için buradaki raflara da oldukça yükte hafif malzemelerinizi koymakta fayda var. Yönetim paneline gelindiğinde en soldaki tuş açma kapama tuşu. Basılı tutuyorum, açıyorum ve basılı tutuyorum, kapatıyorum. Diğer operasyonları şuradaki 3 tuşla, şu kare tuşu ve sağ sol yön tuşlarıyla beraber yapıyoruz. Önce basılı tuttuğumda enerjinin çeşidini seçtirmek istiyorum bana. Otomatikte mi, 220'de mi? Yoldayken 12 volttan, araçtan aldığı 12 voltla çalışır. Buradaki akü yaşam aküsünden çalışacağı anlamına gelmez. Burada da tüp gazla çalışıyor demektir. Tüp gazı seçtiğimizde enerji source'unu bir daha seçiyorum. Bu sefer bana termostatı soruyor. 5 kademedir. Normalde 3 ve 2'de çalıştırırsanız gayet performanslı soğutmalar alırsınız. Bunu da kaydetmek için bir daha basıyorum ve tüpteyim, ikinci kademede çalışıyorum diye bir mesaj alıyorum. Hiçbir zaman Türkiye şartlarında otomatikte bırakmanızı önermeyiz. 3 sistem buzdolabını her daim biz kullanıcılarımıza gazda kullanması gerektiğini anlatırız ki iç menfezde gördüğümüz elektronik devre kartının yanma olasılığı Türkiye'de ne yazık ki elektrik standartlarından dolayı çok hoş durumlarla karşılaşmıyoruz. Diyeceğim odur ki ilk çalıştırmalarda da mutlaka ve mutlaka buzdolabınızı tüpte çalıştırın diye bir önerimiz olur. Elektrikle çalıştırmaya başladığınızda süreci çok uzatır, soğutma sürecini, ama tüpte alırsanız, tüpe doğru alırsanız, hemen şuradan geçelim tüpe. Burada 3. kademede ise gayet güzel 1-2 saate kadar içeride buzlanma başlar. Hemen şöyle bir önerimiz olsun. Eğer yüksek sıcaklıklar, sıcak havalarda bu termostatı 5'e değil mutlaka ve mutlaka 1'e 2'ye almanızı öneririz ki içerideki amonyağın sıvıdan gaza, gazdan sıvı hale geçmesinin en yavaş modu budur ki bu yavaşlık muhtemelen size çok daha iyi bir performans verecektir. Genelde alınan hatalara gelecek olursak, burada gördüğümüz örnekte olduğu gibi buzdolabına gaz gelmiyor hatasıdır bu. Hemen şöyle değiştirelim. Şu anda karavanımıza elektrik bağlı değil. Elektrikte bu hatayı alıyorsak bu sefer de elektriğin iyi gelmediğini ya da hiç gelmediğini bize söylemeye çalışıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Eğer bu videoda her türlü şeyi denediniz, hala hatanın ne olduğunu bulmaya çalışıyor iseniz servisinizi arayıp şu 3 tuşa bastıktan sonra şuradaki hata kodlarının sırasını servisinize söylediğinizde yaklaşık 13 tane hata kodu var. Buradaki hata kodu aşağı yukarı kod 11'e denk geliyor. Bu da otomatikteyim ama hiçbir enerji bulamadım hatasıdır. Bunu da servisinize paylaşırsanız çözüme çabuk ulaşırsınız. Buradan da tekrar kapatıyoruz. Kısaca 3 sistem karavan buzdolaplarından bahsetmeye çalıştım. İçeride bahsettiğim, şurada görmüş olduğunuz hata kodlarının hepsi burada mevcut. Buradanki kodları karşılığını internete yazdığınızda daha çabuk çözüme ulaşırsınız. Ulaşamıyorsanız mutlaka bu kodları servise söylediğinizde size çözümü bulacaktır. Dilimizin döndüğünce buzdolaplarından bahsetmeye çalıştık. Bir başka teknik videoda görüşmek üzere. Esen kalınız.